7. sınıf karışımlar konusu. Karışımları ikiye ayırıyoruz biz. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olmak üzere. Homojen karışımlar eşit dağılım yapmış karışımlar, heterojenler ise farklılık gözüken karışımlar. Homojenlerin katı katı karışımlarına örnek olarak çeliği verebiliriz. Sıvı sıvı karışımına örnek olarak kolonya veririz. Gaz gaz karışımı olarak da Hava örneği verebiliriz.
Hava.
Bunun haricinde katı sıvı karışımlarımız vardır. Katıyla sıvının homojen karışımı şekerli su, tuzlu su, şeker suyun içerisinde çözünmüştür. Her yerde eşittir. Bu yüzden de homojendir. Bunun özel ismi çözelti olarak adlandırılır. Bir de sıvı gazlara bir örneğimiz var. Sıvı ile gaz karışımları da bize gazoz gibi asitli içeceklerden bahsedebiliriz.